Ailenle keyifli ve anlamlı vakit geçirmek istiyorsun ama o iletişimi kolay kolay yakalayamıyorsunuz, değil mi? Şimdi sana tam da bunun için çok kolay bir oyun önereceğim. İsmi Onun Gibi Konuş. Empatiyi, kahkahayı ve gerçekten duyulmayı aynı masada buluşturan bir aile oyunu. Bu oyunda roller değişiyor. Herkes sırayla bir başkasının sesi oluyor. Tabii zar ne derse o. Zarı atıyorsun, kartı çekiyorsun ve zarın söylediği kişi karttaki soruya nasıl cevap verirdi onu düşünüp ona göre cevap veriyorsun. Bazen gülecek, bazen de gerçekten böyle mi duyuluyorum diyeceksin ve o akşam evdeki sohbet bambaşka bir seviyeye taşınacak. Peki bu oyun nereden çıktı? Ben yüksek lisans tezimi akıllı şehirlerde oyunlaştırma uygulamaları üzerine yaptım. O zamandan beri de oyunların gündelik hayatta nasıl kullanılabileceğine dair araştırıyorum zaten. Tabii aradan yıllar geçti. Öğrenci koçluğu seanslarında ailelere küçük bir oyun oynatmaya başladım. Amacım da aile içi empatiyi ve iletişimi kuvvetlendirmekti. Ve gördüm ki basit bir oyun aile içinde büyük farklar yaratabiliyor. Bu seanslarda aile bireylerinin belki de daha önce hiç düşünmedikleri sorulara cevap ararken aralarında o oluşan yeni, tuhaf, samimi bağ beni gerçekten çok etkiledi. Ve bu etkiyi daha fazla insana ulaştırmak için Onun Gibi Konuş oyununu geliştirdim. Oynadıktan sonraki yorumlarını da mutlaka bekliyorum. Nasıl geçti, neler hissettiniz çok merak ediyorum. Mutlaka yaz.